Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer Asaf Kepekçi. Bugün sizlerle birlikte hamakta bir video çekiyoruz. Evet. Önceden küçük dumbbell ve telefon ayarlamıştım. Arka planda. Yani video çekmeden önce. İşte. Ve uuu, yapacağım bunu. Bir şey var. Bir şey geçti az. Yine geçiyor. Vallahi geçiyor. İnanamayacaksınız ama geçiyor. Vallahi geçiyor. <gasps> Yine geçti. Önümden geçiyor şu an şuradan. Şuradan geçiyor. Ona çarptım. Lan. Ben böyle şeylerim yoksa koltukta oturayım. Yok. Eşyalar gitti. Bir video çekecektim. Sonra bu musallata uğradım. Bu benim söz verdiğim gibi iki video atacağım. Normalde videoyu attıktan sonra gelecekti. Gelmeyecek. O videoyu attım. O shorts'ı. Hamakta ipi, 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 üç ipi var. Ve beraber minder yapmış babam. Bu video kısa olacak galiba. Videonun devamı gelecektir.